Merhaba, hoş geldiniz. Bu benim ilk canlı yayınım. Mutfakta işlerimi bitireyim, sizler için video çekeceğim ama ondan öncesinde bir canlı yayın yapayım dedim sizlere. Efendim anneciğim, sen de mi çıkacaksın? Tamam, bir dakika. Daha kimse gelmedi herhalde. Tamam anneciğim, tamam, seni de göstereceğim. Gel. Gel seni de göstereyim, gel. Evet. Bak anneciğim. El salla. Bay bay yap. Hoş geldiniz yeni gelenler. <laughs> Elini yeme ama. Elini yeme. Bay bay yap. <laughs> Öpücük at. Öpücük at teyzelere. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Mediha Aydoğdu. Merhaba. <laughs> Evet, kimler geliyor? Hoş geldiniz yeni gelenler. Hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun. Ama öyle yapma. Tamam, tamam öyle. Bay bay yap, bay bay. Nasılsınız teyzelerim de? Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Bayağı oluyor ama mutfağımı toparlayamamıştım. Mutfağımı toplayacağım. Daha sonra banyo temizliğine geçeceğim ve size video çekeceğim. Teşekkür ederim. Bu sabah video attım. Biraz izlenmedi. Moralim düştü. <laughs> Evet anneciğim. Dur, seni yere koyayım. Bu arada bu benim ilk canlı yayınım. Daha hiç canlı yayın açmadım. İlk defa açıyorum. Yani nasıl konuşacağımı bilmiyorum açıkçası. Ocağımı sildim. İçinde demirlerini yerleştirdim. Erva da mızmızlanıyor. Uyku saati geldi. Onu uyutup öyle banyoya geçeceğim ben. Banyonun duşakabinin camlarını falan sileceğim. Çok kireçlenmişti.
Yeni videomu bekliyorum. Kanalımda sizi bekliyor. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı lütfen unutmayın. Ben şimdi bu canlı yayını aslında deneme amaçlı açtım. Arada yine böyle açarız. Şimdi kapatacağım. Ben birazdan yeni videoya başlayacağım çünkü şarjım da bitmesin. Gelenler var, izleyenler var. Arada böyle açarız, konuşuruz, sohbet ederiz. Efendim anneciğim, dur. Ne istiyorsun? Orada bir şey yok. Dur. Çok teşekkür ederim. Şimdi ben canlı yayını kapatayım. Dediğim gibi deneme amaçlı açtım. Erva'yı da uyutayım. Ayağıma dolanıyor çünkü. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Son attığım videoyu mutlaka izlemeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim her şey için. Yine ben canlı yayın açarım. Konuşuruz. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.